Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkçe dersinin verilen kelimelerle anlamlı cümle oluşturma kazanımına yönelik bir ders işleyeceğiz. Uygulama sürecinde kullanacağım materyalleri incelediğimizde ilk olarak dikkat çekme aşamasında oynat- oynatacağım tombala oyununda kullanacağım kelime kartlarım ve kelimelerim. Ardından öğretim sürecinde öğretim yapacağım kelimeler lale, al kelime kartlarından iki kelimelik cümle, Ali, topu, tut kelimelerinden oluşan üç kelimelik cümle, Ayşe, pazardan, elma, al kelimelerinden oluşan dört kelimelik cümle, Mehmet ile Emre, ders, çalışacak kelimelerinden oluşan beş kelimelik cümle ve son olarak Ela, eve, gelince, Türkçe, ödevini yaptı kelimelerinden oluşan altı kelimelik cümle öğretimini yapacağım. Ve en sonunda öğrenciyi değerlendirebilmek için veri kayıt formu ve kaleme ihtiyacım olacak. Gerçekleştireceğim bu uygulamada kullanacağım öğretim yöntemi eş zamanlı ipucu ile öğretim yöntemi olacaktır. Aşamalarına baktığımızda ilk olarak dikkat çekme, ardından yoklama oturumları, daha sonra sıfır saniye bekleme süreli yoklamalar olarak üç aşamada gerçekleştirilecek. Son olarak ise kalıcılık ve genelleme çalışmalarını ele alacağız. Şimdi haydi gelin birlikte uygulamayı izleyelim. Merhaba İremciğim, bugün nasılsın?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Dersimize başlamadan önce seninle bugün çok eğleneceğimiz bir oyun getirdim sana. Oyunumuzun adı Tombala. Şimdi bu iki karttan birini sana veriyorum, biri de benim önümde duruyor. Burada da kelimelerimiz var. Şimdi bu kelimelerden senden bir tanesini seçmeni, önce kelimeyi okumanı, ardından önündeki kartta kelimenin aynısı varsa kelimeyi kartının üzerine koymanı, eğer benim kartımda ise kelime, kelime kartını benim kartımın üzerine koyacağız. Hadi başlayalım bakalım. Bir tane kart seç. Oku bakalım kartı.
Elek.
Bak bakalım kelime senin kartında mı yoksa benim kartımda mı? Bakalım. Benim kartımda galiba. Koy üzerine. Aferin. Şimdi bir tane daha kart seç. Ne yazıyor kartında?
Kalem.
Bak bakalım senin kartında mı, benim kartımda mı?
Benim kartımda öğretmenim.
Koy bakalım üzerine. Şimdi bir tane de ben seçeyim bakalım. Birlikte okuyalım.
Örgü.
Örgü. Bakalım şimdi hangimizin kartındaymış? Benim kartımda yok.
Benim kartımda öğretmenim.
Koyalım üzerine. Seç bakalım bir tane kart.
Ne yazıyor?
Melek.
Aferin. Şimdi hangimizin kartında bakalım? Benim kartımda yok yine.
Benim kartımda.
Koy bakalım üzerine. Şimdi bir tane ben seçiyorum. Bakalım ne yazıyormuş?
Kitap.
Evet, kitap yazıyor. Kitap gene benim kartımda yok.
Benim kartımda öğretmenim.
Aa, tüm kelimeler de senin kartında çıkıyor. Hadi son kelimemizi de seç bakalım. Ne yazıyor?
Arı.
Hmm, bakalım hangimizin kartında? Benim kartımdaymış. Koy bakalım üzerine. Aferin sana. Hadi gel şimdi cümlelerimizi öğrenmeye başlayalım. İrem, önündeki kartlarla anlamlı bir cümle oluştur. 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 Lale al.
Lale al.
Aferin. İrem, önündeki kartlarla anlamlı bir cümle oluştur. Ali, topu tut.
Ali topu tut.
Aferin.
İrem, önündeki kartlardan anlamlı bir cümle oluştur. Ayşe pazardan elma al.
Ayşe pazardan elma al.
Aferin. İrem, önündeki kartlardan anlamlı bir cümle oluştur. Mehmet ile Emre ders çalışacak.
Mehmet ile Emre ders çalışacak.
Aferin. İrem, önündeki kartlarla anlamlı bir cümle oluştur. Ela eve gelince Türkçe ödevini yaptı.
Ela eve gelince Türkçe ödevini yaptı.
Aferin. Çak bakalım. İzlediğimiz uygulamanın ardından kalıcılık ve genelleme çalışmalarına geçtiğimizde bu aşamada yapacağımız şey öğretimin sunulmasının ardından kalıcılık ve genelleme çalışmalarına geçiyoruz. Bu aşamada öğretmenler farklı sınıflarda ve öğrencinin öğrendiği farklı ses gruplarına ait kelimelerle farklı cümle çalışmaları yaparlar. Ee, burada öğrenciden tekrar farklı kelimelerle anlamlı cümleler oluşturması istenir. Ele aldığım bu kazanımda ne tür bireyselleştirmeler yapabilirim? Öğrencilerin yetersizliklerinin türü ve derecesine göre, yani performanslarına göre kelime sayısında daha az ya da daha fazla seçenekleri sunulabilir. Görme engelli öğrenciler için zaten bu tarz materyalli çalışmalar zor olacağı için farklı işitsel çalışmalar yapılabilir. İşitme engelli öğrenciler için de kelime kartlarının yanı sıra verilen kelimeler işaret diliyle çevrilebilir. İzlediğimiz uygulamada ne gibi problem davranışlarla karşılaşabilirdik ve bunlara nasıl önlemler alabilirdik? E, bu soruyu değerlendirdiğimizde öğrenciye verdiğimiz kelime sayısı fazla gelebilir ve anlamlı bir cümle kurmakta zorlanabilir. Burada da dikkat edeceğimiz şey öğrencinin performansı olacaktır. E, bunun haricinde e, öğrencinin öğrenmediği ses gruplarından kelimeler gelebilir. Burada da zaten öğrencinin ön koşul becerileri göz önüne alındığında herhangi bir problem davranışla karşılaşılmaz. Peki bu kazanıma yönelik ailelere verebilecek akıcılık ve kalıcılık çalışmaları için öneriler neler olabilir?
Ee, ilk olarak öğretmenle irtibat halinde olunması bu kazanım için önemlidir. Öğrencinin öğrendiği ses grubuna ait kelimelerle aileler de evde kelimeler oluşturup öğrenciden anlamlı bir cümle kurmasını isteyebilirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle eş zamanlı ipucu öğretim yöntemiyle kelimelerle anlamlı cümle kurma kazanımını ele aldık. Burada işlediğimiz aşamalar dikkat çekme, yoklama oturumları, sıfır saniye bekleme süreli yoklamalar ve en sonunda kalıcılık ve genelleme çalışmalarıydı. Burada ailelere tavsiyelerde bulunduk. Daha sonra problem davranışları ele aldık. Ne tür bireyselleştirmeler yapabileceğimizi konuştuk ve bugünlük uygulama videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.